Venüs 8. evde. Venüs'ün bu konumu barış içinde geçecek uzun bir yaşam ve doğal bir son verir. Bundan başka bir kadından gelecek vasiyet işaretidir. Evlilikte parlak avantajlar vardır ve mevki her şeyde kazanç getirir. Kötü bir görünümdeki Mars, evlilik ortağının kaybının işareti olabilir. Mars'ın etkisi genellikle agresiftir. Satürn'ün görünümü ise bir dul ile evlenmeyi gösterir.